Teknoloji devleri. Hani şu hayatımızın her köşesini tutan büyük şirketler. Acaba onlar bizim yeni dijital lordlarımız mı? Peki biz de onların modern zamanlardaki serfleri mi oluyoruz? Bu fikir eminim size de çok tanıdık geliyordur, değil mi? Zaten son zamanlarda her yerde karşımıza çıkıyor. Peki ya size bu popüler hikayenin aslında resmin tamamını değil de sadece çok küçük bir parçasını anlattığını söylesem? Gelin bu anlatının ardında yatan o şaşırtıcı eleştiriye şöyle bir yakından bakalım.
Soru çok basit gibi görünüyor ama cevabı aslında epey karmaşık. Düşünsenize, Facebook, Google, Amazon, bu dev platformlar hayatımızın o kadar içindeler ki kendimizi onların dijital topraklarında yaşayan modern zaman serfleri gibi hissetmemiz çok doğal. Zaten bu benzetme teknolojiye yönelik eleştirilerin de tam merkezine oturmuş durumda.
Ve bu karamsar bakış açısında yalnız da değiliz. Mesela Joel Kotkin geleceğe dair bir uyarı çekiyor. James Bridle ise daha da ileri gidiyor, yeni bir karanlık çağa girdiğimizi söylüyor. Shoshana Zuboff'un gözetim kapitalizmi ya da Nick Srnicek'in platform kapitalizmi gibi kavramları duyduğumuzda da sanki hepimizi bekleyen distopik bir filmin fragmanını izliyor gibiyiz. Yani havada böyle ortak bir melankoli var, bir karamsarlık.
İşte tam da bu noktada işler biraz ilginçleşiyor. Bir an duralım. Peki ya asıl sorun teknolojinin bizi sürüklediği o korkutucu gelecek değilse? Ya asıl sorun o geleceği anlamak için sarıldığımız geçmişin ta kendisi ise? Yani eski, tozlu, hatta fazlasıyla romantikleştirilmiş kavramlarsa?
İşte bu noktada karşımıza anahtar bir kavram çıkıyor. Yeni romantik proje. Bu fikir ne diyor biliyor musunuz? Teknoloji devlerine lord demek aslında geleceği analiz etmekten çok onu böyle idealize edilmiş, tozlu bir tarih kitabından fırlamış bir geçmişe benzetme çabasıdır diyor. Yani bu ileriye dönük bir eleştiri değil, aslında geriye dönük bir nostalji. Çok ilginç değil mi?
Peki, hadi o zaman biraz daha derine inelim. Eleştirinin ilk durağı kullandığımız dilin ta kendisi. Yani neden özellikle Lord kelimesi bu kadar sorunlu olabilir ki?
Şimdi Lord kelimesini duyduğunuzda gözünüzün önüne ne geliyor? Muhtemelen şatolar, malikaneler, soyluluk, yani çok ama çok özel bir Batı Avrupa tarihi. Ama işte sorun da burada başlıyor. Bu kelime evrensel değil. Mesela Balkanlardan Anadolu'ya uzanan bu coğrafyada gücü ve toplumsal yapıyı tanımlayan asıl kelime çiftlikti. İşte bu küçücük gibi görünen ama devasa fark, dijital gelecek tartışmasının aslında ne kadar Avrupa merkezli bir bakış açısıyla yapıldığının en net kanıtı.
Şimdi gelin bu dil meselesinin soyut bir tartışma olmaktan çıkıp çok yüksek riskli bir siyasi arenada tam da dünyanın gözü önünde nasıl kullanıldığına dair somut bir örneğe bakalım: Yunanistan'ın o çalkantılı Syriza dönemine.
Hikaye 2014'te Syriza'nın umut dolu dijital kampanyasıyla başlıyor. Yanis Varoufakis Maliye Bakanı olunca da bu Lord metaforu akademik çevrelerden çıkıp küresel siyasetin tam ortasına bomba gibi düşüyor. Varoufakis, Avrupa'daki kreditörleri yeni bir aristokrasi olarak tanımlıyor ve borç krizinin en sıcak anlarında atılan o meşhur #ThisIsACoup yani #budarbedir tweetiyle bu siyasi drama adeta zirve yapıyor.
İşte eleştirinin tam kalbi Corinna Patelis'in bu çarpıcı sözlerinde atıyor. Patelis'e göre Varoufakis'in bütün o performansı, hani saray manzaralı fotoğrafları, o meşhur aksanı, Partenon'daki o pozları, bütün bunlar romantikleştirilmiş hatta aristokratik bir gösteriye dönüşmüştü. Bu durum Lord anlatısının sadece soyut bir analiz aracı olmadığını, aynı zamanda ne kadar güçlü bir politik performans olabileceğini de hepimizin gözleri önüne seriyor.
Şimdi de geldik eleştirinin en can alıcı noktasına. Yani bu çok popüler Lord hikayesinin aslında neleri görmezden geldiğine, neleri unutturduğuna.
Bir anlığına duralım ve düşünelim. Eğer dünya gerçekten de sadece tepedeki bir avuç güçlü teknoloji lordu ve onlara hizmet eden milyonlarca güçsüz dijital serften ibaretse, peki o zaman biz neredeyiz? Bu basit siyah-beyaz ikiliğin içinde bize hiçbir yer var mı? Bizim kolektif gücümüz nerede?
Yeni feodal anlatının bize sunduğu resim genelde bu. Tepede her şeye gücü yeten birkaç lord yani CEO, aşağıdaysa milyonlarca pasif, çaresiz serf yani biz kullanıcılar. Ama bu resimde bir şeyler fena halde eksik. Hem de çok önemli bir şeyler. Peki partiler, sendikalar, aktivist gruplar, sokakları dolduran o sosyal hareketler nerede? İşte bu anlatı direnişin ve kolektif mücadelenin bütün gücünü adeta görünmez kılıyor, yok sayıyor.
Ve işte bunun sonucu da tam olarak bu. Kolektif bizi denklemden çıkardığınız anda geriye sadece kaçınılmaz bir kolektif yenilgi hissi kalıyor. Bu hikaye bize direnişin imkansız, yenilginin ise adeta bir kader olduğunu fısıldıyor.
Peki, tamam, tüm bu eleştirileri dinledik. Şimdi ne yapacağız? Dijital geleceğimizi geçmişin bu hayaletlerine yakalanmadan nasıl daha sağlıklı, daha doğru bir şekilde tartışabiliriz?
Hadi bu kusurlu eleştirinin anatomisini şöyle dört basit adımda bir özetleyelim. Her şey geleceği geçmişe benzetme arzusuyla yani nostaljiyle başlıyor. İkinci adımda Lord gibi sorunlu, batı merkezli bir dil kullanılıyor. Bu dil, üçüncü adımda sendikalar gibi kolektif güçleri denklemden siliyor. Ve dördüncü adımda sonuç ne oluyor? Değişimin imkansız olduğuna inandığımız o kaçınılmaz kolektif yenilgi hissi.
Belki de buradan çıkarmamız gereken en önemli ders budur. Asıl tehlike tek başına yapay zeka ya da algoritmalar değil. Asıl tehlike bu yeni ve karmaşık dünyayı anlamak için kullandığımız eski kelimeler, eski hikayeler. Çünkü seçtiğimiz dil sadece ne düşündüğümüzü değil, aynı zamanda neyin mümkün olduğuna inandığımızı da şekillendiriyor. Yani mücadele alanımızı ya daraltıyor ya da genişletiyor.
Ve ben de sizi bu son soruyla baş başa bırakıyorum. Teknoloji ve güç hakkında düşünürken bu popüler ama bir o kadar da sorunlu anlatıların ötesine geçerek kolektif gücü ve gerçek değişim potansiyelini gören yepyeni yolları nasıl bulabiliriz?